Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Deha dizisi Temmuz ayında sete çıkıyor. Dizinin oyuncu kadrosu belli oluyor. Aras Bulut İynemli dizide matematik zekası yüksek olan Devran karakterini canlandıracak. Devran başına gelen olayları üstün zekasıyla çözüm bulmasıyla ön plana çıkacak. Devran karakterinin çocukluk aşkı Esme karakterini Devrim Özkan canlandıracak. Esme her durumda Devran'ın yanında olan ve Devran'ın destekçisi olan bir karakter olacak. Devran'ın hayatı babası İskender yüzünden tamamen değişecek. Devran'ın babası İskender karakterini kimin canlandıracağı henüz belli değil. İskender karakteri için oyuncu arayışları devam ediyor. Devran karakterinin kardeşi Cesur karakterini Taner Ölmez canlandıracak. Cesur, İskender'in ikinci eşi Aysel'den olan oğlu olacak. İskender'in ikinci eşi Aysel karakterini canlandırması için oyuncu arayışları devam ediyor. Devran'ın abisi Yaman karakterini ise Umutcan Ütebay canlandıracak. Devran'ın annesi Gülce karakterini Zuhal Gencer canlandıracak. Devran'ın ikiz kardeşlerinden Boran karakterini Çağan Efe Ak, Devran'ın diğer ikiz kardeşi Ceylan'ı Eylül Ersöz canlandıracak. Deha dizisi Temmuz ayında sete çıkmaya hazırlanıyor ve yeni sezonda Eylül ayında Show TV'de yayınlanacak. Dizinin yayın günü ise şu an için belli değil. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.